Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son görüşmemizin üzerinden belki bir ay falan geçmiştir ama hemen size şöyle göstereyim. Halimi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani iş yoğunluğu diyeyim ben size. Sizi anlayın. Gerçekten çok sıkı, çok yorucu bir iş temposuna girdik. O yüzden çok fazla video çekemiyorum. Ben sanırım en son Mart ayında mı? Öyle bir şeydi, bir alışveriş yapmıştım. Ondan sonra şimdi daha yeni bir alışverişim var. Videoya başlamadan önce ama söylemek istediğim çok ufacık bir şey var. Eğer videoları beğeniyorsanız ya da ne bileyim hani beni takip etmeyi seviyorsanız lütfen yorum yapın. Hani abone olun falan demeyeceğim ama açıkçası bendeki durum şöyle. Siz ne kadar yorum yaparsanız ben o kadar gaza geliyorum. Hani yorgunluğumu biraz böyle göz ardı ediyorum. Hemen video paylaşmak istiyorum. Neyse. Çok duygusal bağlamadan videoya geçiyorum. üç dört parçalık Zara'dan aldığım bir şeyler var. Bunları daha dün aldım. İlk parçamla başlıyorum. Bunun aynısının üç rengini birden aldım. Ya ben de işler böyle. Bir tanesini beğendiğim zaman aynı rengi alıyorum. Mesela son videoda üstümde gördüğünüz bir elbise vardı kırmızı. Bu da onun aynısının siyahı H and M'den almıştım. Bunu da zamanında paylaşmıştım zaten. Şu şekilde bir crop. Bunun kumaşı çok güzel, yumuşacık. Normalde şimdi herkeste şunu görüyoruz. Bu Trendyol'da Eka'ydı sanırım. Öyle bir marka var. Oradan işte tek askılı, yani büstiyer tarzı işte croplardan hepimiz satın alıyoruz ama onlarda iş biraz değişik. Esneme asla yapmıyor arkadaşlar. Alacaksanız bence kendi bedeninizde almayın. Bir beden hatta <laughs> iki beden falan büyük alın derim. Ben X S almıştım. Maalesef içine hani rahat bir şekilde giremedim. Sonra gittim mediumlarını aldım. Mediumlarda bir sıkıntı çıkmadı. Bu öyle değil. Hani neden söylüyorum size? Bunun esneme payı var ve oldukça rahat bir kumaşı var. Fiyatı neymiş bunun? altmış dokuz doksan beşmiş, yetmiş lira diyelim yani. Eka'dakiler ne kadardı? Eka'dakiler yirmi otuz lira gibi bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam, ama bu kumaş olarak ondan çok çok farklı. Yani ikisini kıyaslayamam. Bir diğer rengimiz şöyle ten rengi. Bir de şunu yakından size göstermek istiyorum. Kumaşı şu şekilde. Ama dediğim gibi yumuşaklığı muazzam. Ama bak üçü aynı değilmiş. Bir tanesi farklı. Bu ikinci gösterdiğim de aynı şekilde yetmiş lira. Şimdiki e, birazcık daha düz ve tek askılı. Şöyle ince askılı. Nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Hava o kadar sıcak ki <laughs> hani denemeli göster falan filan diyenleriniz olacaktır illaki. Şu an kapıları kapattım. Çok sesli burası. Size ses gelmesin diye pişiyorum. Zaten havanın sıcaklığını bence anlayabiliyorsunuzdur. Bu dediğim gibi dümdüz ama gene Eka'daki gibi dar değil. Esneme payı var. Ben bunların üçünde de kendi bedenimi aldım. Yani çok beğendim kumaşlarını, öyle söyleyeyim size. Sonra gene aynı tarzda bir elbise düşünün.
Bunu da hemen göstereceğim. Asla benlik olmayan bir renk ama beğendik. Bu elbisenin fiyatı doksan liraymış. Şimdi şu şekilde gene ince tek askısı var. E, kumaş yapısı diğeriyle aynı. Bunlarda esneme payı var. Aa bak burası sökülmüş. Buna hiç bakmamıştım. Tüh. Bunun fiyatı dediğim gibi doksan liraymış. En son tabii ki de <laughs> tişörtsüz olmaz. Bir tane tişört buldum gene gitmişken. E, bu Aslan Kral serisinin ya benim en sevdiğim renk bu. Normalde baktığınızda bu renkler beni acayip ölü gibi gösteriyor. Ama bayılıyorum. Hani siyahındansa bence bu çok daha güzel olmuş. Şu şekilde ve arkası da böyle. Görebiliyor musunuz? Evet. Ben bunda büyük beden almadım. Direkt aynen small'unu almışım. Bunun fiyatı yüz otuz liraymış. Güzel ama hafif kalın. Yani <laughs> buralarda yaşıyorsanız öğlen falan asla dışarı çıkılmaz bununla. Şimdi bunlar dediğim gibi bilindik şeylerdi. Hiç bilmediğim bir marka. Yani bir Instagram butiğinden biraz bir şeyler aldım. Şu şekilde. Çok hışırdama yapmadan aslında daha hiç açmadım bu paketi. Nasıl ürünler, güzel mi değil mi hiçbir fikrim yok. Bu videoyu paylaşmamın sebebi de hazır yeni bir butik bulmuşken bunu sizinle paylaşmak istedim. Butiğin adı Eyyo diye bir butik. Instagram'da gördüm ben de. Kendi internet siteleri de var. Ay kolum yapıştı. Şunu bir açayım. Oh, öldüm. Şunların her biri paketli ama nasıl yapabiliriz ki? Kaç parça almışım ona bakayım. Ya da en son bakarız. Boğazları çünkü ikili. Şuradan başlıyorum ya. Aa, çok güzelmiş bu. Aslında bunları keşke deneyerek size gösterseydim. Ama şöyle bir şey, bunların hepsini zaten alalı on gün falan olmuştur. Kargo bana geleli de yanlış hatırlamıyorsam dört beş gün olmuştur. Hepsi kendi sitelerinde var. İle başlıyoruz. Şöyle ip askılı dizüstü bir elbise düşünün. Önü şu şekilde. Arkada şurası fermuarlı. Şöyle. Yani bu çok uzun bir elbise değil, mini bir elbise ama deseni muhteşem. Şuna bakar mısınız? Ve dışı bu hafif satenimsi gibi. Belki giyindikçe bir şekilde size göstermeye çalışırım. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız aşırı aktif değilim. Orada da aktif değilim ama oradan da takip edebilirsiniz. Bu açıklamalar kısmına ben kendi kullanıcı adımı bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Şunu bir açalım. Biraz zaman geçtiği için ne aldım, ne ettim çok iyi hatırlamıyorum da. Aa, bu şort etek olması gerekiyor. Aynen. Aldıklarımın çoğu small bu arada. Şöyle bir şort etek aldım. Bu hemen hemen her butikte var. İlla ki görmüşsünüzdür. Beli lastikli. Şöyle göstereyim size. Ama olmama şansı yok. Bayağı genişliyor. Yani omuz hizama kadar genişliyor.
Çok hoş, şöyle papatya mı ne bir çiçek deseni var üstünde. Fiyatlarını gerçekten tek tek hatırlamıyorum bu arada. Onu ancak siteye bakarsanız zaten mankenin üzerindeki duruş falan <laughs> emin olun benim üzerimdeki duruştan çok daha güzel gelecektir gözünüze. Bir tane üst almışım, gene aynı tarz. Yani kumaşı aynı. Şöyle göstereyim size. Ve S beden basic. Bunu da ayırıyorum. Aa bak, bu short eteğin şöyle bir rengini almışım. Bunun üstü inşallah iç belli etmez ama şu içinde astarı var. Yani nasıl gösterebilirim size? Şu üst kısmı, şurası boş gibi duruyor. Ama şuradan itibaren astar başlıyor. Bunun rengi acayip güzelmiş. Şuna bakar mısınız? Aa, bunu da çok isteyerek almıştım. Ya şu omzu vatkalı atletleri her butikte gene gördük. Bunu zaten kesinlikle biliyorsunuzdur. Trendyol Mila'da da var aynı şekilde. Şu şekilde ama bu kısa olanı. Yani gene aynı yuvarlak yaka. Omuzlarda vatka. Tek farkı kısa olması. Kumaşı çok güzel. Ee, bu kol altı derinliği biraz fazla. Yani şu kadar falan inecektir. Şöyle hesap edebilirsiniz. En küçük bedenini almışım. Zaten small, medium, large diye gidiyor. Bu da güzel. Yeşil renk çıkıyor. <laughs> Şaşkın şaşkın açıyorum şu an. Bu eteğin normalde ben siyahını mı istemiştim? Siyahı yok muydu? Belki şimdi poşetlerin içinden çıkar ama bunun siyahını ve krem rengini illaki görmüşsünüzdür. Gene her butikte var. Ben ilk bunu Trendyol Mila'da gördüm ama bedeni yoktu. Bu rengini görünce bayıldım. İç göstermeyecek bir kumaşı var bu arada. Ben bunda da small aldım. Şu şekilde fırfırlı ve beli lastikli bir etek. Bu çok güzelmiş. Aldığım her şeyi çok beğeniyorum şu an. Böyle yeni yerler denerken şimdi özellikle kapıda ödemesi olmayan butiklerde <laughs> Allah'ım diyorum ne olursun içinden salatalık falan çıkmasın. Ama böyle durumlarda benim size tavsiye edebileceğim en önemli şey butiğin gönderilerinin altındaki yorumlara bir göz atın derim. Zaten kimi butik yorum yapma kısmını açmıyor bile. Hani kapalı tutuyor. Eğer kapalı tutuyorsa yani bana soracak olursanız oradan uzak durun. <laughs> Bir şey almayın. Zaten artık öyle bir şey var ki butikte olan şey her butikte var, öyle söyleyeyim. Toparlayamadım çok uzun süre video çekmeyince. Heyecanlıyım şu an. Bir tane düz siyah şöyle basic uzun bir elbise almışım. Bunun şurada bir yırtmacı var. Ama bu aşırı iç gösterir. Bakın beni görebiliyorsunuz şu an. Hani bunu Evet, eteğin siyahını buldum arkadaşlar. Eteğin siyahı da bu şekilde. Ya bu dümdüz kumaş aslında ya. Bunu çok yakından göstermeye çalışmayacağım. Bu arada hava bir aydınlanıyor, bir kapanıyor. Umarım sizi çok rahatsız etmez. Siyahı da güzel, yeşil de güzel. Güzel seçimler yapmışım bu defa. Kendime bir aferin veriyorum. Evet, şimdi sırada bir pantolonumuz var. Ay bu kalınmış ama ya. Şu an oturuyorum ve bacaklarım arası terledi bile, siz düşünün. Şöyle beli lastikli. Görebiliyor musunuz? Düz paçalı. En güzeli de paçasında lastik yok. Eğer paçasında lastik olmayan şeyleri seviyorsanız bu pantolona bayılırsınız. Çünkü şu şekilde dümdüz bir paça detayı var. Bizim buralarda tabii bu mevsimde, bu sıcakta birazcık yakabilir ama şöyle bir on beş yirmi gün sonra ya da Eylül ayında falan çok güzel olacak bir şey. Bunda da small almışım. Ha bak bu yüzde yüz pamukmuş. Aslında pamuğun terletmemesi lazım ama neyse denerim bunu da. Şöyle tekrar göstereyim. Yüksek bel, beli lastikli, paçaları lastiksiz. En sevdiğimiz. Bu aynı pantolonun bir de krem rengini almışım. Hemen onu da göstereyim size. Bu kremli de taş rengi gibi düşünün. Ha, içi belli etmez. Güzel güzel. Şöyle bir renk. Ay çok tatlıymış bu. Arkası şu şekilde. Ve paçaları lastiksiz. Niye bu kadar mutlu oldum buna bilmiyorum. Ya şöyle bir şey var. Şimdi benim boyum uzun değil. Kısa boyluyum. Paçası lastikli şeyleri aldığımız zaman böyle nasıl diyeyim size, hani eskiden bir ara şalvar falan da modaydı ya. Böyle ayaklarınızdan çıkın pıp diye bir şekle bürünüyorsunuz. Bence paçası lastikli ürünlerde tam olarak o şekle bürünüyorsunuz. Ve beni deli ediyor. Hani eşofman altı almışım. Bu kadife değil. Şimdi göstereceğim size şeklini. Daha pamuk pamuk. Şöyle oldukça yüksek bel. Şurasında bir kesik detayı var ve paçaları bol geliyor. Şöyle. Onun muhtemelen <laughs> paçası bana uzun gelecek. Kestirmem gerekecek. Ama çok güzel ve birazcık böyle kalın demeyeceğim ama kadife de değil. Hafif bir şey var yani. İçinizi göstermeyecek bir kumaşı var. Bir şortlu takım göstereceğim size. Kısa kollu. Ya bu sitede en çok neyi sevdin diye, hani daha doğrusu bu sayfada en çok neyi sevdin diye bana sorarsanız ben bu takıma vuruldum. Ya bu yıl biliyorsunuz zaten yazın kışın triko takımlar bayağı bir göz önündeydi. Bunun şöyle hafif içinizi göster, gösteren aynen incecik yani bir dokuması var. Hani artık neyle giyerseniz size kalmış olan bir şey.
Şöyle üstü, yine oversize diyebileceğiniz şekilde ve birazcık uzun. Ve şöyle bir altı var. Buna ben bayıldım. Bu arada altın içinde astar var. Bu çok kısa değil. Yani belinize getirdiğinizde hafif, yani bu diğer şort eteklerden falan daha uzun kalacaktır. İçinde şu şekilde bir astarı var. Hani en çok neyi beğendiğimi soracak olursanız ben bu takıma bittim. Çünkü hani rengi, yapısı, duruşu acayip hoş. Bir takımın bir rengini daha aldım. Şöyle bir renk düşünün arkadaşlar. De bu şekilde. Yani çok dar değil. Hani benim genişliğimi görüyorsunuz. Şurada omuz genişliği duruyor. Artık sona doğru geliyoruz. Sanırım son üç parça. Bir tane elbise var. Normal şartlarda böyle bir deseni asla giyinmem. Ama bu çok hoşuma gitti. Şöyle dümdüz. Sadece altında şurada bir yırtmaç detayı var. Minicik bir yırtmaç, şu kadarcık. Böyle bir elbise. Ve son iki ürüne geldik arkadaşlar. İkisi de birbirinin aynısı. Sadece renkleri birbirinden farklı. Bu halter yaka alttan çıt çıtlı body'leri zaten biliyorsunuzdur. Hala var. Hatta ben dün gittiğim zaman baktığım Zara'da yanlış hatırlamıyorsam yüz elli yüz altmış lira falandı fiyatı ya da yüz otuz liradır yani. yüz liranın üstünde olduğuna eminim. Bunları çok uygun bir fiyata aldım ve kumaşı yani bu Trendyol Milla'da falan gördüğümüz şu çizgili kumaşlardan değil. Tam olarak dalgıç kumaş. Şöyle göstereyim size. Herhangi bir desen pürüz yok. Body zaten şu yarısına kadar içten astarlı ve çok güzel duruyor. Small'un genişliğini size şöyle gösterebilirim. Body'nin aynısının bir de siyahını aldım. Şöyle gösterebilirim size. Ve kol altı aşırı açık değil. Yani denemiyorum ama şöyle getirdiğimde çok az bir açıklığı kalıyor. Yani üstündekiyle, yani şununla neredeyse hemen hemen aynı. <laughs> Benim şu boynumu sanırım sadece böyle şeyler kurtarır ama kollara yapacak hiçbir şey yok. Evet, bununla birlikte alışverişi bitirmiş olduk. Ortalığı gene mahvettik. Gelen ürünlere bayıldım. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Ve zaten biliyorsunuz çok takipçisi ya da çok abonesi olan bir insan değilim. İnsanlar bana hediye olarak bunu göndermezler. Sırf E Y O'dan aldığım tüm parçalar sadece bin ne kadardı? Ya bin iki yüz gibi bir tutarı vardı. bin yüz küsürdü. Hani ben size bin iki yüz diyeyim. Kaç parça aldığımı hemen söyleyeyim. on altı parça sadece E Y O'dan almışım.
on altı parçaya da yaklaşık bin iki yüz lira ödemişim. Şu an zaten diğer hani gidip alacağımız mağazaları falan düşünürsek oldukça uygun fiyatlı geldi bana. Ürünlerin kalitesini soracak olursanız çok beğendim. Sadece siyah elbise dediğim gibi içinizi çok gösterecektir. Bunun gibi kalın değil, oldukça ince bir elbise. Ama ona bir çözüm bulurum. Aldıklarımı sadece size göstermek istedim. Bir de dediğim gibi ben hani bu butiği çok fazla duymamıştım. Güzel bir şeyse dedim. Hani bunu neden sizinle paylaşmayayım. Butiğin ismini aşağıya yazarım. Zara'dan aldıklarım zaten oldukça basic şeyler. Beğenirseniz direkt online'dan bulabilirsiniz. Hepsi bu sezondan. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.